Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Sizlerle birlikte e, ne yapacağımızı gösterelim. Dükkanda ne var arkadaşlar? Dükkanda hmm, Brawl yeni yılın birinci günü var. Ücretsiz bir mega kutu, bakalım onun içinden bir şey çıkacak mı? Ve yani aksesuar çıkarsa veya başka bir şey çıkarsa nasıl şeyler olacak onu gör onu göreceğiz. Şimdi dükkana gelelim abi. Şöyle. Şu an bende bayağı şeyler var. Mesela görüyorsunuz. El Brown. Sonra destansı karakter yüz yetmiş taş, keşke alabilsem. Max, e, Connie Max, Search falan var. Biz bunu açacağız. Açıyoruz. Evet, geldi mega kutu. Alt yaza bakın. Bak kesin aksesuar çıkıyor abi. Lan yazdı ama aksesuar çıkacak ya. Oo tamam, güzel oldu bu, güzel. Güzel, tamam. Penny tamam, sevindik ya. O kadar da olmasa bile. Lan bari elmas çıksaydın, Allah belanı versin <laughs> senin gibi kutunun ya. Evet, artık yirmi bir savaşçımız var. Yani etkinliklerde ne var? Tamam. Zaten şey az kaldı arkadaşlar. Bakın. sekiz bit az kaldı. Neden şeyli yaptın dersiniz? Diyorsunuz ki şu an dediğinizi biliyorum arkadaşlar. Lan gerizekalı, sende Spike var, neden gitmişsin seri yapmış, Shelly yapmışsın. Şaka olsun diye yaptım. Ee, şimdi tekli bir hesaplaşmamızda oynarım. Tekli hesaplaşma. Tekli hesaplaşma geldik. Yakında canlı yayınlara da başlayacağım arkadaşlar. Canlı yayınlarıma da gelmeyi unutmayın. Gerçekten güzel video konusu çıktı. Al şunu bir. Dur abicim ya. Tamam. Bu özel gücü de iyi bir şey aslında. Ya sonunda şu peyniri çıkardım. Pek uğraşmayacağım sizlerle. Paletimi koydum buradan, kafanıza vursun.
Hop. Tamam. Tamam. Gel abicim. Gel gel gel. Cehenneme kadar yolum var. Hadi bakalım, aldım. Tam dokuz. Ulti nereden açıldı lan? Benim taletim orada mı? Birisi kırdı mı o taletimi? Kırmamış. Uy, şurada birisi vardı. Onu da yendik. Penny'yi de çıkardığımıza göre çok güzel oldu bu. Yani şu amık Penny'sini çıkarmaya o kadar uğraşıyordum ki. Arkadaşlar en sonunda çıkardık, tamam. Güzel oldu. Bu video da bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız tabii ki arkadaşlar söyleyeyim sizlere. Yakında canlı yayınlara da başlayacağım. Nono Life'dan canlı yayınlarıma gelebilirsiniz. Orada Brawl Stars falan filan oynayacağız. Şimdi görüşürüz diyorum.